Big Boss'un da gelmesi ayrı bir olay arkadaşlar. Ayrı, apayrı bir olay. Hafiften bir saldırganlık gösterelim abi. Şu an ihtiyacımız var buna. Bir tane daha okçu yapalım. Hadi lan. Vallahi. Oğlum ne savaş oluyor. Dön dön. Dön. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Stick War 3 serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde yine sizlerle günlük görevler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada gerçekten güzel abone sayısı ve beğeni sayılarına ulaşıyoruz arkadaşlar. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada 1000 abone olduğumuzda bir kristal çekilişi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoları beğenerek daha çok destek olur ve aboneye hızlı bir şekilde kavuşmamızı sağlarsınız arkadaşlar. Hadi hemen oyuna doğru hızlı bir şekilde geçelim. Evet dostlar, günün ilk maçına hızlı bir şekilde geçtik. Şu kardeşimizi bir kristale yollayalım. Kardeşim sen kristale bir çalışmaya başla. Oo, savunma görevi abi. Tamam. Tamam, sıkıntımız yok. Savunma yapacağız arkadaşlar. Tek amacımız şu an savunma yapmak. Şu ilk eleman kristali yollarsa abi şu parayı hemen basacağım abi. Hızlı çalışsınlar. Ha, ilk elemanımızı bir yapalım. Hızlı bir şekilde savunmamız gerekiyor arkadaşlar. Tahminim bunlar bize hunharca saldıracaklardır arkadaşlar. O yüzden olabildiğince savunma yapmaya hep birlikte çalışacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gelen giden şu anlık yok gibi. Böyle işçilerimizi de bir hayda şu ağzını açtım. Çok güzel. Şuna bir tane ha. Oo tamam. Güzel vurdum abi. Şuna vurmaya devam edersem arkadan da adamlarımız geliyor. Biz bunu alırız diye düşünüyorum ama dur, sakin ol aslanım. Ha, ben şöyle arkaya arkaya geçeyim. Ha, tamam. Şimdi adam araya aldık. Buna olabildiğince hunharca saldıracağız arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hatta bir iki tane daha adam yapalım ki şu ön cepheyi bir... Ha, tamam. Geliyor abi. Sen benimle gel. Ha, vurun oğlum şuna. Vurun. Ben de arkadan ha şöyle geçirirsem güzel. Bunu da hallederiz diye düşünüyorum. Şu hıza da bir basalım. Bir tane de okçu yapalım. Para kasmak önemli arkadaşlar şu anda. Oo güzel. Şimdi güçlü bir ordu kurduğumuzu düşünüyorum arkadaşlar. Bak yavaş yavaş toparlanıyoruz. Adamlarımız hızlı bir şekilde toparlanıyor. Bir tane de aslında şundan yapsaydık bize süper olurdu diye düşünüyorum ama saldır abi. Saldır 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 saldır. Orayı alırsınız. Oo, biri gelişine vurdu. Orayı alırsınız. Şu an orayı alacağınızı düşünüyorum ama hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Oy adamlar ne vuruyor oğlum. Ama şu çok kötü kaldı. Oo tamam. Oradan bir eleman daha geldi. Sen de hayırdır oğlum dedi ya. Aa, geri gel geri gel. Saldırma. Şu an saldırmaya müsait değiliz.
Şimdi biraz toparlandığımızı düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Hem de bayağı iyi toparlandık abi. Bak bir tane de elemanımız geliyor. Hatta dur, şunun yerine bir tane daha okçu yapalım. İşçilerimiz de bir yandan çalışıyor. Aslında bir işçi daha yapabilirdim ama şu an ihtiyacımız yok herhalde. Saldır abi. Burayı da savunabileceğimizi düşünüyorum. Bizim Juggernaut da geldi ya abi, artık korkum yok yani. Ondan yana sıkıntımız yok. Şimdi şu Juggernaut'ı bizim şifacıya... Oğlum şu şifacıları hallederseniz sevinirim. Hah. Oğlum Juggernaut. Vurur musun kardeşim? Bak ya, bak ya. Hah. Saldırın abi. Güzel. Şimdi savunma moduna tekrar geçeceğim abi. Biraz şöyle okçu yapalım. Biraz daha ön cephe. Parayı hızlandıralım. Şu an süper gidiyoruz arkadaşlar. Görevimiz süper gidiyor. Gelen giden de yok herhalde şu anda. Ha, saldır bak. Yine aynı. Bizimkiler zıplayarak niye saldırmıyor? Juggernaut'ın pasifi çalışıyor ama şeyin çalışmıyor anlamadığım şekilde. Ama şu anda toparladığımızı düşünüyorum. İki şifacı geliyorlar. Ama bize bir şey yapamayacaklar abi. Şifacılar da bir halta yaramayacak. Bak şifacılar önden tanklıyor lan bu arada. Biraz daha ön cephe lazım bize arkadaşlar. Dur. Kolay ölmeyecek bir şeylerden yapalım ki ön cepheyi sonradan sıkıntı yaşamayalım abi. Bir tane daha yap. Tamam. Savunmaya dön. Savunmaya dön. Öldürdük onu. Ha. O üçlü geliyor. Abi bu böyle çoğalarak giderse işimiz var vallahi. Vallahi bu böyle çoğalarak giderse işimiz var arkadaşlar. Mecburen yine saldıracağız abi. Bir okçu değil de şu bizim elemanlar, küçük elemanlar biraz oyalıyor adamları. Can çalmaları ve saldırı hızları yüksek olduğu için. Ne oldu lan orada? İki tane Juggernaut'ımız var. Orayı her türlü almamız lazım bu arada ya. Yani orayı her türlü almamız lazım. Biraz okçu sayısını çoğaltırsak. Bak şifacılar var ya, adamlara ok atmamızı engelliyor arkadaşlar. O bizim için bir tık sıkıntı. Ama şu an hallettik diye düşünüyorum ama. Oğlum indirin o şifacıları. Bu rush mı oynasam lan acaba? Bir tane de büyücü çıkaracağım abi. Büyücü önemli çünkü adamlar full ön cephe yolluyor. O şifacılar artık oraya ayda hiçbir şey yapamaz derken Big Boss'un da gelmesi ayrı bir olay arkadaşlar. Ayrı, apayrı bir olay. Şu anda ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ama alırız herhalde. Oy, okçularımız çok güzel vuruyor. Süper. Süper, güzel. Bu saldırıyı da başarılı bir şekilde atlattık arkadaşlar. Ön cephemiz fena değil. Biraz şöyle arka cepheye doğru yoğunlaşırsak. Bariyerimiz de var abi. Okçu falan yollarlar mı acaba? Benim şu an tek şeyim o. Tek sıkıntım o abi. Ne yollayacaklar yani? Şu an tek şeyim o.
Güzel, iyi savunuyoruz abi. Bence bayağı başarılı savunuyoruz şu anda ama zaman bize ne gösterecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an gelen giden yok gibi. Bence şu ufaklıkları bir saldırttırıp bakalım bir kim var kim yok. Oy. Abi bu ne? Bu ne? Sıkıntı. Çok büyük sıkıntı. Oğlum bizim büyücü bosslara da bir şey yapamıyor değil mi? Ama burayı idare ederiz bence ya. Minyon falan yollarsa bizim eleman. Biraz okçuya ben abanayım. Bunlar boss mos bir şeyler yollamaya başladı abi. Hadi oğlum saldır. Oğlum şu büyücüyü öldürtmeyin. Başka bir şey istemiyorum sizden ya. Juggernaut'larımız Allah'tan dayanıyor da. Abi şu şifacılar ne? O şifacı ne? Abi. Vallahi orası sıkıntı. Ben size diyeyim. Arkadaşlar orası çok büyük sıkıntı. Juggernaut'lar eriyor gibi hissediyorum şu anda. Okçularımızı çoğalttık ama Juggernaut nereye kadar dayanır hiçbir fikrim yok. Ve gittikçe zorlaşıyor abi. Gittikçe zorlaşıyor. Şu an biraz geri çekilelim. Şu an bize çok büyük sıkıntı yaratacak bu durum. Saldır abi. Saldır saldır. Bizim şu ufaklıklardan yollayalım biraz ya. Juggernaut'lar çok yavaş hareket ediyor abi. Juggernaut kardeşim beni bir sal. Beni bir sal bak. Ben şöyle bir geçeyim. Hı. Arkaya doğru bir geçeyim ben. Tamam mı? Bizim ufaklıkları da yollarsak bunları oyalayabiliriz diye düşünüyorum. Biraz geriye çekilirseniz. Heh. Oğlum kaleye doğru bir gidin. Şimdi saldırın abi. Heh. Şimdi saldırın. Ben birkaç tane daha adam yolluyorum zaten. Aha. Oy var ya, ortalık tam 56 oluyordu. Ben kazanamayız dedim ama arkadaşlar ilk saldırıyı bertaraf ettik. Hemen vakit kaybetmeden günün ikinci görevine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, günün ikinci maçına Ölüler Ordusu'na karşı savaştığımız maça hızlı bir şekilde geçtik. Yine Tera'mız geldi abi. Tera bizim en büyük savunma şeyimiz, mekanizmamız mı diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim valla. Şimdi sen kristali attıktan sonra bir golda gider misin hacı? Sizi de bir ben acilen bir hızlandırayım. Size bol bol okçu ve savunma birlikleri lazım abi. Olabildiğince savunma odaklı oynamaya çalışacağız bakalım. Şimdi sen o golden sonra bir kristale git, zaten o golda gidiyor herhalde. Tamam, onu da koyduk abi. Güzel. Bir ikinci okçumuzu da yapalım. Şimdi savunma önemli arkadaşlar. O yüzden şu anda olabildiğince savunma odaklı oynayacağız. Rakip muhtemelen hızlı gelecek arkadaşlar.
Hadi oğlum biraz daha hızlı. Hah, biraz daha hızlı abi. Bir şu ön cepheyi bir sağlamlaştıralım. İki okçumuz 4 ön birliğimiz olursa bir şekilde dayanırız diye düşünüyorum ama. Aha geliyorlar abi. Süper. Şimdi hafiften bir saldırmaya başladık abi. Şu oku da bir basarsak. Hah, orayı temizledik diye düşünüyorum arkadaşlar. Teyra da bir yandan camman bir şey basarsa bu arkadaşlara kurtarırız diye düşünüyorum ama. Ha güzel, tamam. Şimdi savunmaya geç. Bir saldırmayın abi. Bir savunmamızı bir oluşturalım. Böyle güzel bir savunma oluşturalım. Ondan sonra yolumuza bakarız abi. Şu gelen birliği temizleyip direkt saldırıya geçsem mi acaba? Onu da deneyebilirim açıkçası ama şu an nasıl yapsak bilemedim. Şunlara bir saldıralım abi. Bence şu ortayı almak için bir yönlenelim. Bir şu hızı da bir basalım adamlara ki iyi vursunlar abi. Hah. Ortaya doğru bir gidelim ağırdan. Bak adamlar şey falan da yollamaya başladı. O yüzden şu ortanın güvenliğini bir sağlamak istiyorum abi açıkçası. Şu ortayı bir alalım. Bak görüyor musun? Adamlar ortayı ne kadar boş bırakırsak abi o kadar fazla saldırganlık gösteriyorlar. Şu hızı da basarsak orada bir şeyler yaparız bence. Hadi oğlum. Bak arkadan hala geliyor abi. Yani bu bize normalde büyük sıkıntı yaratır. Şu ninja'yı bir yapabilirsem süper olacak. Ortayı almak adına. Hadi oğlum biraz daha saldırganlık gösterin abi. Hadi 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 hızlan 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 hızlan. Ya adamların ordusu var ya sürekli geliyor abi. Bu bizim için bir tık sıkıntı. Hah, biraz geri çekiliyor gibiler sanki ama bilemedim vallahi. Geri çekil, defansa çekil. Defansa çekilmemiz lazım. Adamlar toplanıyor abi. Toplandıkça güçleniyor, güçlendikçe toplanıyor adamlar. Şu an sıkıntı. Şu Teyra'yı ben bir alayım. Adam niye healing ward basmıyor anlamadım ya. Aslında bunu sadece bizim yönlendirmemizle basmaması lazım abi. Savunma güzel. Savunmaya bir tık ihtiyacımız var şu anda. Bir saldırttırsam mı acaba? Hafiften bir saldıralım. Böyle öfkeyi de bir basalım. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Biraz da okçu sayımızı arttırdık ya. Ciddi şekilde zarar vermeye başladık rakibe diye düşünüyorum. Evet. Bir tane daha aslında şu ninja'dan yapabilirsek güzel olur ama. Hadi oğlum dayan. Dayan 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 dayan. Güzel. Güzel abi. Şunu da bas. Şu hızlandırmayı da bas. Orayı da alırız. Hadi. Ulan şu orta için ne mücadele ettik ya. Vallahi var ya. Tamam. Şimdi geri çekil. Burada hiç zafiyet vermek istemiyorum. Biraz daha toparlanma odaklı. Sen bir kristale git kardeşim. Şu an ciddi derecede bir kristal açığımız var.
Ha, şu an iyi gibiyiz. Seyra neredesin yavrum? Hah, gel. Şimdi şu healing vardı, Allah rızası için bir bas. Tamam mı? Hah, tamam. Şu okçularımız aslında artık gelmeden parçalamaya başladı arkadaşlar. Adamlar gelmeden bir parçalama olayımız oluyor yavaş yavaş. Şu an biraz hızlandırıp şu okçuları da hallettirebilirim ama şu hızı bir basalım. Güzel. Bizim ninjalar toparlanmaya başladı. Biz hafiften bir saldırganlık gösterelim abi. Şu an ihtiyacımız var buna. Bir tane daha okçu yapalım. Oo tamam. Biraz biraz toparlanıyoruz. Adamlar geri çekilmeye başladı gibi arkadaşlar. Biraz zor bir savaş oluyor. Cidden yani aşırı zor bir savaş oluyor arkadaşlar. Ama idare edeceğimizi düşünüyorum. Bunun daha healing vardı gelmemiş. Saldır abi. Okçulara vurmadan siz onları bir indirin. Güzel, tamam. Defansa dön. Şimdi ben biraz ninjaları çoğaltmam lazım. Ninjalar çünkü önemli bir yer şey yapıyor, tutuyor abi. Güzel. 4 tane ninjamız oldu. Adamların saldırganlıkları biraz azaldı gibi abi. Şu an iyi gidiyoruz. Hatta bir tane daha işçi yapabilirim. Okçular baksana abi. Saldırınca mahvediyor. Hadi oğlum biraz daha toparlanın. Şimdi şuraya yollasam mı? Arkadan okçu gelmiyor değil mi? Güzel. Tamam, hallederiz. Bura halledilir abi. Gelmeden temizlediler zaten. Biraz daha ninja ağırlıklı çalışacağım. Ninjalar çünkü kolay kolay ölmüyor arkadaşlar. Ön cepheler ölmediği zaman da arka cepheyi bir şekilde savunuyoruz abi. Şu an iyiyiz bence. Geliyor adamlar. Bak şimdi ninjalar parçalayacak bunlar abi. Hiç şey vermeden, taviz vermeden şu hızı da bir basalım. Ninjalar orayı bir parçalasın abi. Ha, okçular da arkadan vuruyor zaten. Hadi oğlum ninjalar. Kardeşim sen bir şuraya bir healing ward basar mısın ya lütfen. Bir halta yara yani. Hah. Güzel. Ninjamız toparlamaya başladı. Arkadaşlar. Temizledik. Buradan saldırsak ne olur? Geçenki gibi adam gelir mi? Ondan korkuyorum abi. Biraz şuraya bir zafiyat verelim. Biraz toparlanmak için zamana ihtiyacım var ciddi derecede. En azından para kaynaklarını biraz yok edelim ki. Hah. Şimdi geri çekilebilirim. Biraz daha şöyle eleman çıkaralım. Hatta şu okçudan vazgeç abi. Okçu tamam. Şu anlık bize yeterli şu kadar okçu. Güzel. Abi güzel. Şu an birazcık toparladık gibi hissediyorum ama. Healing ward'ın yok değil mi senin? Yok. Healing ward'ı yok abi. Tamam, sıkıntı yok. Şunu bir basalım. Paramız 2K oldu. Sen biraz kristale mi odaklansan acaba? Şunu da bir yapalım. Bizim boss'umuz büyük boss. Güzel gidiyoruz abi şu anda. Adamlar karşılık da veremiyor. Paraları da tükendi diye düşünüyorum.
Toplu toplu yolluyorlar ya bir de, o da ayrı bir sıkıntı. Şu an toparlanamıyorlar sanırsam. Arkadaşlar şu okçuyu bir yollayalım mı? Okçu arkadaşa bir yollasak mı acaba? Yok ya, hiç riske atmayalım abi. Şu an iyi gidiyoruz. Ninjalarımız da toplandı. Senin healing ward'ın vardı değil mi? Sen bir şunu bas. Adamlar bir fullensin abi. Bana dolan yok herhalde. Neyse, sıkıntı yok. 56 kişi olduk abi. Bunları her türlü parçalarız artık diye düşünüyorum ama göreceğiz abi, göreceğiz. Şimdi tamam, geliyor. Son elemanımız da gelsin. Saldırganlık göstereceğim abi şöyle. Hafiften bir gidelim bakalım. Daha bak tam da adamlar var ya, okçularını yolluyormuş da abi. Bu süper oldu. Hadi oğlum. Bir yandan da para kassınlar. Para da şart. Bak ninjalar var ya, affetmiyor ya. Kalabalık oldukları zaman var ya, ninjalara karşılık veremiyorlar abi. Şu kuleyi bir yıkalım hızlı bir şekilde. Yine muhtemelen bunlar şuradan adam yollayacak abi. Ona hızlı bir şekilde karşılık vermemiz lazım. Aynen. İlk ordu geldi. Biraz vuralım. Geri dön. Geri dön. Şimdi o orduya karşılık vermek için biraz geri çıkmamız gerekiyor. Tamam. Şimdi geri saldırabiliriz. Ben size zaten bir hiddet basacağım abi. Sen bir gel. Şuraya bir healing ward bas. Güzel. Abi orayı idare ederiz diye düşünüyorum ama. Hadi oğlum. Arkadan biraz ninja yapalım. Oy güzel. Şimdi full kuleye çalışın yine abi. Kuleye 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 hızlan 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 hızlan. Hah. Biraz daha hızlandıralım sizi. Oy yeni birlik geldi. Vur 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 vur. Vur abi vur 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 vur. Acıma. Dön dön. Güzel. Güzel. Biraz toparladık gibi arkadaşlar. Yine bir saldırıya geçsek acaba halledebilir miyiz? Bir saldırıya geçmeyeceğim şu an. Biraz toparlanmak istiyorum abi. Tekrar adam yollamasınlar. Biraz toparlanalım. Ondan sonra duruma göre bakarız abi. Sen şimdi tamam, sen şey yap. Kafana göre takıl. Şunlara bir saldırttırayım ben yine. Bir şöyle bir hız basalım. Hadi oğlum dayanın lan. Dayanırsınız. Size güveniyorum abi. Hadi. Hadi oğlum. Oğlum çok büyük zayiat vereceğiz gibi hissediyorum ya. Hadi lan. Vallahi. Oğlum ne savaş oluyor. Dön dön. Dön. Abi ciddi zayiat verdik bu arada. Yani gerçekten çok ciddi zayiat verdik abi. Kardeşim kristalcimiz var değil mi? Sen neycisin? Sen kristale git. Heh. Abi çok büyük zayiat verdik. Biraz toparlanmamız lazım. Bu bölüm zor olacak arkadaşlar. Ben size diyeyim yani. Ortayı da aldılar ki vallahi.
Biraz toparlanmamız lazım. Acilen. Hem de çok acilinden şu healing vardı da bir basalım. Hah, okçular zaten hallediyor abi. Okçular geleni hallediyor da nereye kadar halledecek yani? Ninjalarımız gene biraz çoğaldı. Şu adamı ben kontrol etmek istiyorum abi. Hadi oğlum lan, şunlara fırsat vermeden bir saldırsak mı acaba? 56 kişiyiz zaten. Bence burayı alırız abi. Ninjalar da var zaten. Saldırganlık gösterelim şöyle bir. Ha, şu ortayı en azından temizleyelim ki abi. Ha. Güzel, tamam. Şimdi ortayı tekrardan aldık abi. Çok değişik bir savaş içerisindeyiz şu anda. Gidiyoruz, bir geliyoruz, bir şey yapıyoruz, bir saldırıyoruz. Ne yaptığımız belli değil ya. Ama iyi toparladık abi buradan. İkinci bir saldırıda bunları indiririz diye düşünüyorum ama hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle hafiften bir saldıralım yine. Paralarına biraz en azından şey veririz. Sıkıntı veririz abi. Şu hızı bir basalım buna yine. Hızlandırmayı da basalım. Oo, tamam. Burayı temizledik. Şimdi yine elemanların şeyleri gelecek, adamları. Şuraya bir hafiften oy kastı, geldiler. Geldiler. Vur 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 vur. Geri çekil. Geri çekil. Ha. Geri çekil abi. Şimdi adamlar yine geliyor abi. Her zamanki gibi. Toplu olunca var ya çok güçlü oluyorlar ya. Lan nereye gidiyorsunuz? Çok gittiniz abi. Size de vurun dedik, öldürdünüz ha. Minik vardı, bir bas. Evet. Tarihi an. Arkadaşlar biraz zayiat versinler. Hop saldır. Hızı da ver. Abi inşallah buradan sağ salim çıkarız arkadaşlar. Çıkarız gibi duruyor. İlk saldırıyı bertaraf ederiz ama ikinci saldırı için aynısını söyleyemeyeceğim. Burada bitirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa çok büyük zayiat yiyeceğiz abi. Hadi. Burada bitirmemiz lazım. Ölümüne saldıracağız abi. Adam gelse bile hiç umursamayacağız. Saldır. Hah. Hızı da verdim abi. Bitirin şu oyunu lütfen. Hadi abi. Hadi. Oy bitti. Bitti abi, bitti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha, zor bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten zor savaşlar abi. Hele ki bu ölüler ordusu var ya, nefret ettirdi kendinden abi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 1000 abonede çekilişe gideceğiz. 1000 aboneye beğenilerinizle ve ne kadar çok abone olursanız o kadar çabuk gideriz ve elmas çekilişi yapacağım arkadaşlar. O yüzden özellikle videoyu bol bol beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.